Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Burcuna göre sana hangi Hint gelinliği yakışır? Yay, Terazi, Akrep, Balık, Boğa, Kova, Koç, İkizler, Başak, Oğlak, Yengeç, Aslan. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizin burcunuz ne? Size hangi gelinlik çıktı? Beğendiniz mi? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.